Sevgili dostlar, bu güzelliklerin hepsi bir araya toplandı. Bu görüntüyü sizlerle paylaşmak istedim. Çok özel türler, hobici ve üretici arkadaşların bahçesinde mutlaka bulunması gereken türler diye düşünüyorum. Beyaz sessiz kuğu, siyah boyunlu kuğu, minyatür cüce Kanada kazı, barnacle kazı ve siyah yosun kazları. Çok özel türler yosun kazları. İyi seyirler.